Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle duyuları eşleştirdi oynuyoruz. Eğer gözümüzle televizyon izlemeyi görürüz. Dilimizle yemekler yeriz. Burnumuzla ne koklarız? Çiçek koklarız. Elimizle alırız, dokunma hissimizi sıkın.
Kahveyi tutup değil mi dokunuyoruz?
Evet, radyoyu kulağımızla duyuyoruz. Bunlara eşleştirme deniyor arkadaşlar.
Şimdi evet, gözümüzün İngilizcesi, onları söylesene.
Ears. Ears.
Tamam.
Nose.
Nose ne?
Burnumuz.
Burun.
Tongue. Dilimiz. Ear. Ear. Kulağımız. Skin.
Elimiz.
Elimiz. Arkadaşlar flora çiçek falan, yani bitki falan, ormanda bitki falan oluyor. Trees, ağaç. Fuel. Ne o söyleyeyim mi? Bu?
Çalı mı?
Çalı. Arkadaşlar bu kırmızı çiçek. Yani Rusya'da wild diye okuluyor kırmızı. Kırmızı çiçek. Arkadaşlar wild kırmızı, kırmızı grass yani kırmızı ot. Ama kırmızı ot değil, ismi böyle. Arkadaşlar böyle. Fauna yani hayvanlar.
Evet.
Tiger, giraffe, zürafa, tiger, kaplan, bear, ayı, hippopotamus, hipopotam oluyor.
Hipopotamus.
Arkadaşlar bu çiçekleri de boş ver. <laughs> Şuna gel.
Ne çiçekler ne? Flowers mi? Ne çiçek İngilizcesi?
Arkadaşlar flowers.
Flower.
Hadi tekrar şimdi.
Çiçeklerin isimlerine bakalım mı Eylül?
Arkadaşlar burada zaten çiçeklerin hepsi var. İsimleri falan diyelim. Şimdi marigold. Gold yani altın renkte ya, marigold demişler.
Marigold. Evet.
Chamomile. Daffodil. Rose. Lotus. Sunflower.
Sunflower. Tamam. Burada nasıl buldun?
Arkadaşlar marigold. Marigold. Bak şöyle buldum. Daffodil. Daffodil diye. Daffodil.
Hı hı, o sarı olan çiçekler.
Daffodil. Evet.
Tamam.
Chamomile.
Hı hı.
Yani şunu boyamayı unutmuşum. Boyayalım şöyle. Chamomile diye. Arkadaşlar yerine geçelim. Marigold. Lotus. Lotus. Rose. Rose. Son olarak Sunflower.
Rose ne demek? Gül mü demek rose?
Evet. Sunflower. Arkadaşlar sunflower'da da böyle bir şey işte. Yani şey ayçiçeği oluyor. Öyle arkadaşlar.
Tamam. Flower ne demek şimdi?
Flower çiçekler demek. Flowers ise çiçekler, flower çiçek demek.
Tamam.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar bu arada videomuz bitti, haberiniz olsun yani. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umarım kanalımın abonesi olsa çok sevindim ama o 100 bin olsa çok daha sevindim. Bu arada sınavdan dolayı videolarımıza devam edemedik. O yüzden bundan sonra hep çekeceğim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.